Niçin öyle demedin o zaman?
Sor ya sor.
Üzülüyor, yorumları okuyor.
Falan. Öyle yani.
Aynı der.
<laughs> Çabuk! Düşün Merve'yi düşün.
Ya çay içer kendine gelir.
Yapılacak bir şey yok.
Son iki soru.
Bir final sorusu şey yapılır.
Kıyasıya bir mücadele görüyorsunuz sayın seyirciler. Herkese yeniden merhabalar ve hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz. Bugün yanımda anneciğim ve eşim var. Kocam var. <laughs> Annem. <laughs> Beni ne kadar tanıdıklarını aslında ölçeceğiz. Bakalım beni annem mi daha iyi tanıyor yoksa Veysel mi daha iyi tanıyor? İddialı mısınız efendim?
Valla ben bedavaya oyun oynamam.
Aa, nasıl ya?
<laughs>
Yani oğlumla bizi birbirine düşüreceksin Merve.
<laughs> Hiç öyle şeyler yapmam.
<laughs> Sen.
Hiç. <laughs> Mikser gibi karıştıracağım burayı. <laughs>
Eyvah eyvah.
Şöyle bir iddia atayım ortaya. Kaybeden çayı demler diyeyim. Kimse üzülmesin.
Oo. <laughs>
Çay işi bende.
<laughs> Bilmeyenler için açıklayalım. Annem çay tiryakisi. Kim kaybederse kaybetsin sorun yok yani.
Felaket.
O çay her türlü demlenecek.
Sabah akşam. Öyleyse. Ay telefonum da şurada kaldı. Sorularımıza başlayalım. Ben çok heyecanlandım.
Merve ben bir lavaboya gitsem
Bakalım.
<laughs>
bana bir şey oluyor. <laughs>
Gerçekten ya.
Gerçekten bu kamera benim
Bu kadar erken <laughs> vazgeçmesi.
<laughs> Kazananımız.
<laughs> Kazanan belli.
Yok ya, o kadar da değil yani.
Git de çabuk gel ya. Gittim yarım saat gelmez şimdi. Ya telefonu elime aldım. Bak şu an TikTok'tan bildirim geldi. Geçenlerde Spotify'la bir işbirliğimiz oldu bizim. TikTok'ta bir video paylaştık ve bakar mısın?
O bayağı izlenmiş.
Çok güzel izlendi.
11,5 milyon. Sen milyar milyon.
Sen ne yapacak bu kadar parayı? <laughs> Aslında burada da ufak bir bahsedebiliriz bence. Ay size de göstereceğim ya, bir saniye bekleyin. Bak şimdi bize Spotify böyle tatlış bir blend box gönderdi. Hatta dur ya, kadraj çok garip duruyor şu an. Ben şimdi çünkü bunu kurgularken çok sinirleneceğim kendime, bir dakika. Gel böyle annem gelene kadar azıcık bahsedelim. Onu bırak istersen <laughs> artık.
Ben geçeyim. Ha, evet, bununla işimiz yok. Pardon.
Arkadaşlarım Spotify'da çok güzel bir özellik var şu an. Blend yapabiliyorsunuz sevdiklerinizle. Mesela biz Veysel'le bir blend yaptık. Blend box'ımızın güzelliği peki. Hani bak böyle alıp götürebiliyoruz falan.
Açıyorum kaseti.
Aç bakalım.
Kaseti açıyorum.
Kaseti aç. Kasetimizi yerine koyalım. Çık çık. Şuradan basalım. Çık çık. Aslında ilk önce size Spotify Blend'den bahsetmek istiyorum şarkılara geçmeden önce. Spotify'da ara kısmına geldiğinizde senin için hazırlandı bölümünden Blend oluştura tıklıyorsunuz. Ve oradan davet et butonuna tıkladığınızda istediğiniz arkadaşınızı, eşinizi, dostunuzu davet edip listelerinizi blend yapıyorsunuz, karıştırıyorsunuz. Yani sizin müzik zevkiniz ve karşınızdaki insanın müzik zevki matchleşiyor.
Bizim uyumluluk oranımız şöyle gösterelim. %92 çıktı.
Hatta TikTok videosunda da şey demiştim. Evlenmekte haklıymışım. <laughs> Gerçekten öyle.
Aynen öyle.
Bu arada en güzel özelliklerinden biri hangi şarkının kime ait olduğunu görebiliyorsunuz. Yani mesela listede bazı şarkılar Veysel'e ait, bazıları bana ait, bazıları ikimize birden ait ve liste sürekli güncelleniyor.
Sürekli güncellendiği için aslında dinlemediğiniz şarkıları da böyle denk gelmiş olabiliyorsunuz.
Evet.
Benim için güzel bir özellik. Ben şahsen böyle kendim arayıp keşfetmektense böyle önüme hazır şeyler gelmesine bayılıyorum.
Bayılır. <laughs>
O yüzden çok memnunum. İyi ki var. <laughs>
Bir şarkıyı çok sevdiğimi söylüyordum. Veysel diyordu ki ya ben onu bilmiyorum ve her seferinde o şarkıyı açmak zorunda kalıyordum. Ama şu an arabada giderken direkt blend listemizi açıyorum. Ve hani orada diyorum ki bak zaten burada var, dinledin mi falan. Evet diyor, bak dinledim. Artık yavaş yavaş şarkı sözlerini Ezberletmeye de başladım yani.
Kartlarda böyle şarkılar var. TikTok'ta şarkıları böyle bilmeye çalışmıştık. Şu an farklılık olsun, şarkılardan bahsedelim mesela. Mesela bu şarkı,
Lil Zayn 80 kere.
bunu ben bilmiyordum mesela. Merve dinleye dinleye böyle hani arabada benim de kulağıma <laughs> çok aşina oldu. Bu şarkı
<laughs> Anıl Piyancı, Gözlerim Seni Arıyor. Ya arkadaşlar zaten Veysel'in favori şarkılarından biri ve farkındaysanız zaten şurada Veysel yazıyor. Bu Veysel'in şarkısı.
<laughs> o sadece bana ait.
<laughs> Yok ben de ezberledim artık yani.
<laughs> Ve Nev'den Sükutu Hayal var. Bu da Merve'ye ait.
Dertlendiğimde dinlediğim bir şarkı belli ki. <laughs> Nev'in şarkıları bence gerçekten çok güzel. Hani lise hayatım boyunca da hep dinledim.
Ben de dinledim.
Ama yani hani geçmişe dönüp böyle dönüp dönüp dinlemeyi de açıkçası ben çok seviyorum. Bilmiyorum.
Evet, eski şarkıları bazen böyle dinlemek güzel oluyor.
Uzun yolda hele.
Bunun bana ait olma ihtimali yok. Sevgili Yalın.
<laughs> Bir yalın aşığı olarak onun bu listede olması kesinlikle gerekiyordu bence.
Olmazsa ayıp.
<laughs> Aa, bir şey söyleyeceğim. Doja Cat! Bu Veysel'le ikimizin beraber şarkısı zaten. Gaza getiren bir şarkı. Spor yaparken falan da ben bunu dinliyordum bu arada.
Doja Cat'le beni Merve tanıştırdı. Yani ben bilmiyordum tam.
İlk çıktığı zaman.
Evet, ilk çıktığı zamandan beri dinliyoruz. Bu da benim derbeder şarkılarımdan biri.
Bu... <laughs>
Şebnem Ferah'tan Yalnız. Ben yalnız olmayacağım için kimse böyle yalnız olamaz.
Oo. <laughs> Şebnem Ferah'ı son böyle 2 aydır falan Veysel sürekli dinliyordu.
<laughs>
Blend yaptıktan sonra o kadar çok böyle listemizde Şebnem Ferah şarkıları olmaya başladı ki.
Bu gerçekten ikimize ait olan bir şarkı.
Evet, dolu kadehi ters tut.
Gitme.
Gitme.
<laughs> İkimiz de bunu bağırarak ezbere söyleyebiliyoruz.
Aa, bunu zaten şey yapmıştık. Instagram'da da paylaşmıştık, hatırlıyor musun?
Evet evet.
Bağıra bağıra arabada söylemek çok keyifli. Özellikle hani böyle o şey kısmı var ya. Senin kollarında başlayan sabahlarım. <laughs> Klip çekiyorum arabada. Biz şu an arkadaşlarımızla falan da kullanmaya başladık. Gerçekten çok keyifli oluyor.
Arkadaşlarımızla dinlediğimiz için örnek veriyorum, listede bir anda böyle derbeder bir şarkı olduğunda kanka hayırdır yani. Ne oldu, bir derdi mi var, niye bize söylemiyorsun? O yüzden güzel, benim hoşuma giden bir özellik oldu. Böyle müzik zevkini sevdiğim insanlarla beraber dinleyebileceğim, hani potansiyel benim seveceğim müzikler aslında. Güzel. <laughs>
Sizin uyumunuz bu arada yaptığınızda blend uyumunuz yüzde kaç olacak? Bize yorumlarda bir yazın. %92. Bunu geçebilen var mı acaba?
Valla daha üstünü ben daha henüz görmedim.
Ben de görmedim.
Zirvedeyiz ablam.
<laughs> Umarım sizler de kullanır ve bu özelliği çok seversiniz ki bence zaten bayılacaksınız. Ben yavaştan artık bir annemin kapısını tıklayayım, yani kadın <laughs> yok oldu. Sen de sandalyeyi tekrar geri getirir misin yerine? Geliyorum hemen.
Tabii ki de.
Bir kaçak getirdim şu an elimden tutup.
Kaçayım dedim ama kurtulamadım.
Benle yarışmaktan kaçma yani.
<laughs> Affetmem.
Yok yani. Rezil olmaktan.
Korkuyorsan oynamayalım.
Rezil olmazsın anneciğim ya. Kaç yıllık kızınım.
Kaç yıllık kızımsın da çok heyecanlandım.
Heyecanlanma anneciğim. Ben şimdi sorularımı hazırladım bu arada. Size göstereyim şuradan.
Eyvah eyvah.
Annem bir iki tanesini duydu. Ama
Ben bu arada gerçekten sıfır, yani hiçbirini bilmiyorum.
sıfır. Çünkü ben şurada hazırlıyordum. Annem de sürekli gelip gidiyor içeriye. İlla ki orada hani şey yaparken duydu ama cevaplarını bilmiyor. Yani söylemedim.
Bu yarışmayı bileğimin hakkıyla kazanacağım.
<laughs>
Sen mi ben mi?
I am Jose Mourinho.
Şöyle ben listeyi oluşturdum.
Şimdi kalp krizi geçireceğim.
<laughs> Veysel'i geçmen lazım anne.
Yoksa kızlar beni gebertir.
Geçmen lazım. <laughs>
Kardeşlerim.
Ya benimkiler de bu arada şey yapar. Ay onu söyleyeceğim. Bana sürekli mesaj atıyorlar. Annenin linki var mı? <laughs>
Link isteyen gelsin yanıma.
Annem herkesin annesi olmaya hazır. Yüce gönül.
Evet. Hadi başlayalım.
O senin linkini istemediler diye mi kıskandın?
Ben sabırsızlanıyorum. Hemen kazanmak istiyorum. Hemen çay içmek istiyorum.
Oğlum daha yeni içtik ya çay.
Oldu, 3 saat oldu.
<laughs> Eli ayağı titriyor artık çaysızlıktan.
Ha pardon.
Annemle yan yana dura dura. <laughs> Üzüm üzüme.
Üzüm üzüme baka baka kararır.
Evet, başlıyorum arkadaşlarım. Şu an zaten soruları görmüyorlar.
Böyle mi duracağım?
Yo, aa, arkası. <laughs> Bunu Veysel aldığı zaman yazmıştı. Bu Veysel'in şeyi tahtası.
Deneme tahtası yaptık onu. Tamam. Değiştirelim. O benim tahtammış.
Değiştirelim. Evet, çok kolay bir soruyla başlayacağım. <laughs> Hani şey olsun yani, moralleriniz yerine gelsin diye açıkçası.
Bakma.
En sevdiğim renk.
<laughs>
<laughs> Hazır mısın?
Evet.
1, 2, 3. Mor. <laughs> 1-1. Kıyasıya bir mücadele görüyorsunuz sayın seyirciler. Birazcık zorlayayım diyecektim ama az önce Veysel'le bence bilirsin bunu.
Annene acı. He.
Bence bilirsin ama az önce keşke annem de burada olsaydı.
Ben soruyu bile bildim şu an. O kadar ilerideyim.
<laughs>
Oo, sen
Bak ben yazıyorum. Yanlış bilirsem direkt değiştiririm.
o zaman içeride kopya verdin.
Ne? Yemin ederim vermedim anne.
Sor.
Eğer böyle bir şey yaparsan Merve şike var demektir.
<laughs> Yok anne.
Ben bu yarışmayı kabul
Yok.
Ha, ben zeki değilim de şike yaptım.
etmiyorum o zaman.
O çay demlenecek.
Oğlum çay kurban olsun sana.
Hadi sor soruyu sor.
<laughs>
Bak hiç direkt hiçbir şey yapmayacağım. Direkt şak diye çevireceğim sorudan sonra.
En sevdiğim şarkıcı.
Yemin ediyorum bak.
Ne yazdım?
Yemin ediyorum.
<laughs> Bakabilir miyim? Görmüyorum. <laughs>
Tamam, cevaplarımız doğru ama ben soruyu bile bildim.
Evet, soruyu tahmin etti.
O kadar.
Yemin ederim söylemedim ama bak gerçekten.
Vallahi bak.
Soruyu bilmeden oraya nasıl yazabiliyor Merve? Ben niye yazamadım o zaman?
Az önce senin yokluğunda biz oturduk Veysel'le şeyi yaptık.
He.
Spotify'ın şeyi vardı ya, Blend Box'ı.
Tamam.
Onu konuştuk.
Az önce dediği için direkt aklıma geldi. Az önce ne şarkı en sevdiği şarkıcı ne soracak yani? Yalın tak.
Hayır, şike var, ben kabul etmiyorum.
Vallahi şike yok.
Vallahi yok.
Odası poster doluydu. Her taraf Yalın'ın resimleriyle. Akşama kadar Yalın'ın şarkıları.
Böyle yatarken yanına bakarak uyuyordum. Şimdi de sana bakarak.
Şimdi de bana bakarak uyuyor.
<laughs> Ay bu arada bir şey soracağım. Ne kadar uyumluyuz farkında mısınız? Hepimiz siyah siyah.
Yazıları görüyorum ama okuyamıyorum. Benim gözlüğüm nerede?
<laughs>
<laughs>
Görüyorsunuz şikeye teşebbüs eden, soruları bile tahmin etmeye çalışan ben.
Ama ben yakını göremiyorum. Gözlüğüm olsa göreceğim.
Evet, oradan bakıyor.
Tamam işte, görme ne güzel, bak ben de bakmıyorum.
Tamam, ben şöyle şey yapayım. O zaman diğer sorumuz.
Hadi. Gelsin.
Ben çocukken ne olmak istiyordum?
Şike, soru direkt şikeli, ben nereden bileyim?
Ama biliyorsun, hayır bunu var ya siz de biliyorsunuz. İkisine de bakmıyorum.
Yani
Yazdım.
Yazdın mı?
Evet.
ben de yazdım.
Tamam, çevirin o zaman bakalım.
Veteriner. Ne yazıyor? Oyuncu. <laughs> Yani aslında bu olmak istediğim şeyler içinde yer alıyor ama ben dansöz olmak istiyordum.
Vay, ikimiz de bilememişiz ya.
Oo, nereden çıktı Merve? Ben ilk defa duyuyorum.
Ha? Hayır, hayır, hatırlamıyor musun? Böyle senin eşarplarını bağlıyordum. Küçükken dansöz olmak istiyordum. Yalnız çok ciddiydim. Aşırı ciddiydim. Asena çıkardı. Dans ederdi. 3-4 dakika falan sürerdi o. Ben televizyonun dibine böyle girerdim. Koreografisini izlerdim. O yaptığı figürlerin aynılarını yapmaya çalışırdım falan.
Hayvanları çok sevdiğin için veteriner olmak istiyorum demiştin.
Tamam, onu da olmak istiyordum. Oyuncu da olmak istiyordum ama.
O zaman ikimiz de bildik.
Şeye skorları yazayım. 2-2.
Bir şey söyleyeceğim. 3-3 olsun çünkü bu da olmak istediğim bir şeydi. Ama asıl
Fark etmiyor ki.
Evet.
olmak istediğim dansözdü bak. Yalan <laughs> yok. Anne ben Asena ile büyüdüm.
Ana, ben dansöz yetiştirmişim de haberim yok.
Aşkım, binlerce dansöz var. Boş ver. Tamam 2-2 berabere işte. Öyle de berabere, böyle de.
Anneciğim çok özür dilerim ama en sevdiğim yabancı dizi. Yazdın mı?
Dur bir dakika.
<laughs> Veysel de sanki sınavda böyle şey yapmaya çalışan öğrenci gibi <laughs> kapaklanmış.
Yusuf, ben de böyle kaldım ayakta.
Hadi çevirin bakalım.
Da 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 dan.
Bu ne kız?
Benim puanım.
<laughs>
O zaman otomatik ben kazandım.
Ya tamam, bu en sevdiklerimden biri ama.
Yazık.
Onun da mı cevabı başka?
How I Met Your Mother.
Ya ama o sayılmaz ki ya.
Ne demek sayılmaz?
Oh!
How I Met Your Mother.
Oh canıma değsin.
İkinci en sevdiğim Friends bu arada. How I Met Your Mother'ı 4 kere falan izledim. Friends'i 2 kere.
Allah'ın sopası yok. <laughs>
Tamam, sen de bilemedin.
<laughs>
Evet, ben zaten bilmiyorum oğlum.
Diğer soruma geçiyorum hazırsanız.
Bekliyorum.
Veysel'de en sevdiğim özellik ne? Sen niye bu kadar çok düşündün ya?
Hangi birini seçsem?
<laughs> Bir tane var, o gerçekten çok takdir ettiğim bir özelliği.
Bitirdim.
Valla.
Evet.
Sana bu soru annemin en sevdiği özelliği.
O da gelecek şimdi.
Patates kızartması. <laughs> Yemek.
Hayır hayır, benim Veysel'de en sevdiğim özellik.
Ha, hala.
Yanlış mı cevabım?
Hayır.
<laughs>
Onu da diyordun.
Allah Allah.
Destan yazıyor mübarek.
Tamam, yazdım.
Çevirin.
Çeviriyorum.
Renkli gözleri. <laughs> Renkli gözleri senin el becerisi. İkiniz de bilemediniz. Çünkü ben Veysel'in en çok çok öfkeli de olsa mantıklı düşünebilmesi.
Ha.
Hani o anda bir saniye bir dur bir oturup düşünelim deyip haklıyı haksızı ayırt edebilmesi, öyle söyleyeyim. İkiniz de bilemediniz. Ama renkli gözlerini evet çok seviyorum. Evet, el becerisi zaten 10'da 10.
Hadi hadi.
Ama hayır canım, ikiniz de bilemediniz.
Kayırma şimdi.
Peki benim annemde en sevdiğim özellik.
Ben de.
Evet, benim sende en sevdiğim şey. Karakteristik bir şey. Dış görünüşle alakası yok, onu söyleyeyim. Böyle beklemek de çok garip kız. <laughs> Benim de yazasım geliyor bir şeyler. Benim neden şeyim yok, bundanım yok?
Bilmiyorum. Sana sormalı. Niye iki tane aldın? Üç tane alsaydın.
Değil mi? Aynı anda ben de yazıp aynı anda kaldırsaydık keşke.
Ya?
Evet. Evet, o hiç aklıma gelmedi.
Tamam, ben yazdım.
Ben de yazdım.
Tamam. Çevirin.
Anaçlık, titiz ve düzenli olması. Anaçlık.
Şiker.
<laughs> Şu an annem geçti bu arada. Annem şu an önde. Titiz ve düzenli olması hem çok sevdiğim hem çok nefret ettiğim bir özellik.
Ettiğim bir şey. <laughs> Evet, maalesef.
O aşkla nefret arasında kaldığım bir şey. O zaman birazcık kızıştırayım ortalığı.
Eyvah.
Hadi bakalım. İlk YouTube videomu ne zaman yayınladım? Yıl olarak yazsanız yeter.
Yıl.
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 Tamam.
Yılı bilemiyorum.
Düşün bakalım.
Kaç senedir sen bu iştesin? <laughs>
<laughs> İstersen yazayım sana.
Puanı verelim sana yani. Yazmana
<laughs>
Evet.
gerek, puanı verelim sana.
Aynen.
Öylesine salla, hani bilemiyorsan bile tahmin yürüt. Çevirin. 2018, 2016 doğru. 2016.
Ben bir itiraf edeyim, 2015 yazdım, sonra dedim yok ya o kadar da 2016'dır herhalde dedim.
<laughs>
O zaman şöyle bir 3-3 yapayım da ortalık şenlensin.
Eyvah. Peki yine YouTube'dan bir soru.
Eyvah.
Gel.
Kanalımda kaç tane video var?
Buna o zaman şöyle bir şey yapalım. Survivor usulü en yakın sayıyı tahmin eden kazansın.
En yakın olan? Aynen.
Kaç tane?
Videom var.
Örnek veriyorum, 3 tane videosu var. Sen 1 dedin, ben 9 dedim. Sen daha yakınsın, sen kazanıyorsun.
He.
Evet.
Bu yani 2016'dan beri olanlar.
Evet.
Tabii bütün videoları.
Aynen. İlk videomdan bugüne kadar kanalıma girsek baksak kaç video olduğu görünüyor.
Tamam, bir saniye.
O neredeymiş ben hiç görmedim.
Tahmin yürüt. Migoş'um hadi bakalım.
Ben biraz bir matematik yapacağım.
Aa, gerçekten <laughs> matematik problemi gibi çözüyor.
Evet. Çarpı 12 60
Yalnız ben de bakayım kaç olduğunu unuttum. Kız bakamazsın.
Görmüyorum ki.
Bakamazsın.
72
Senden kopya çekiyor annem. Annem kopya çekiyor.
Göremiyorum ki.
O sayılar başka ama ya. Tamam.
Yazdın mı?
He, bir şey attım oraya.
Çevirin bakalım. Bir. <laughs> Anne bir.
Bari bir sıfırı sileydin ya.
<laughs> Sen kaç yazdın?
Ben 175 yaptım. Burada matematik hesaplamalı analizim var.
Ben seni ne kadar çok yukarıda görmüşüm bak. Kaç?
293 video.
293 video mu?
Evet.
Bak yemin ederim 288 böyle buldum. Dedim ki o kadar atmamıştır, boş geçmiştir dedim, az söyleyeyim yakın sayıyı bulsun diye.
Evet.
Ben direkt nokta sayıyı bulacaktım neredeyse.
<laughs> Veysel kazandı bu turu.
Matematik ya.
Anneciğim.
Hemen 4-3 yapayım da dur.
<laughs>
Şenlenelim. Ne kok? Bir şey kokuyor. Çay kokuyor, çay.
Ben de kokluyorum ne kokuyor diye.
Tamam, o zaman birazcık kolay bir şeylerden gidelim. Belki bu Veysel'i bir tık zorlayabilir, bilmiyorum. En sevdiğim makyaj malzemesi. <clears throat> Hani onsuz dışarı çıkmayı çok sevmiyorum. Yani hiçbir şey uygulamasam onu yaparım.
Yazdım.
Yazdın mı?
Ben de yazdım.
Çevir bakalım. Rimel. Sen ne yazdın? Gözaltı kapatıyorsun. <laughs> Rimel. <laughs>
<laughs> Attım kafadan tuttum.
Çok güveniyordum kendime ya. Çok güvendiydim.
Ama bu da ikinci en önemli olan benim için.
<laughs> Yetiştim seni.
Ya.
4-4.
Yapma.
Kıyasıya bir rekabet var arkadaşlar.
Hadi bakalım.
Bu birazcık kayırmalı bir soru gibi görünse de aslında seni <laughs> yükselen burç baktığımız için bence bunu Veysel hatırlamalı.
Kimi kayırıyorsun?
Ben saat kaçta doğdum?
Dur ya.
Ortalama hani yakın bir saate de okeyim.
Nokta atışı cevabını verecek. <laughs> Sadece benim tek bir amacım var. Aynısını bilmem lazım.
Hayır, yakın saate de okeyim. Gece gündüz olarak da belirtmen gerekiyor.
Aşkım.
Dur biliyorum tamam. Benimkinden tersti biraz.
Çünkü baktık yükselen burç baktık beraber.
Ya ben yükselen burcun saatini mi hatırlayacağım?
Yazdın mı?
Hı hı.
Tamam yazdım.
Çevirin bakalım.
Aha!
Aa!
Vallahi bildim.
<laughs> Doğru.
Vallahi bildim. Onu ben de biliyorum üstündekini.
Ben doğum yaparken sen benim yanımda mıydın?
O zaman ben daha biberondan süt içiyordum.
Evet, Veysel o zaman vardı dünyada.
Evet 2 yaşındaydım.
Ben sonradan geldim.
Demek yanıma gelmiş, gece haberim yok.
Vallahi bildim, 5-5 oldu.
Evet. Güzel, helal olsun bu arada. Tebrik ederim. Değil mi? Beni bayağı iyi tanıyor. En az senin kadar.
Evet.
Maşallahı var.
Beraber olduğumuza göre en az tanıyorum annem kadar.
Evet, en kötü özelliğim ne? Benim kendimde sevmediğim en kötü özelliğim. Sizin bende sevmediğiniz değil.
O zaman <laughs> cevap değişir.
<laughs> Kendimde...
Çünkü bizim söylediğimiz özelliği kesinlikle kabul etmiyor.
Neyse, hadi bakalım. Bak gördün mü, damat geriden geliyor.
Belki ben bilemedim.
Vallahi.
Soru neydi bir daha alayım.
Tamam. Yazdım.
Kendimde en sevmediğim özellik.
Hazırım.
Benim kendimde.
Ha, senin kendinde. Ben de sevmiyorum.
O. <laughs> Gösterin bakalım.
Hazır mıyız? Hadi 1, 2, 3.
Çok çabuk sinirlenmek.
O şey sorusu.
Kontrol manyaklığı.
Bizim Merve'de şey yapmadığımız.
Evet, kontrol manyaklığı.
Biz öyle diyoruz da Merve onu şey yapmıyor. Ama sorunun
<laughs>
Çok çabuk sinirleniyor ama.
cevabı.
Ama kendimde sevmediğim bir özellik.
Ama kendisi sevmiyor. O değil. Sen onu biz şey yapıyoruz Merve.
Onu siz sevmiyorsunuz. Benim kendimde sevmediğim özellik böyle her şeyi çok ince düşünmek, detaylıca şey
Bak.
Ha, detay.
yapmak.
Detay manyağısın.
Aynen.
Evet.
Oh!
Bak şöyle yaptım kendimi de 6 6-5 öndeyim.
<laughs>
Hani ona göre sonra vay efendim kaç kaçtı bilmem neydi.
Eyvah, anne yetişmen lazım.
Hemen yap katakulle bir tane soru çıkar. Kaçta doğdum? İlk ne söyledim?
3 sene konuşamadı oğlum, merak etme.
Olsun 3 yaşında da tanıyordur.
3 yaşına girdi, dili çözüldü. Maşallah odur budur konuşuyor.
<laughs> Kelime kelime de değil, bayağı cümle kurmuşum değil mi?
Tabii canım ilk şeyi mesela ilk cümlesi merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Evet.
<laughs> İyi hadi soru gelsin.
Hadi bakalım. Lisede en başarılı olduğum ders nedir? Bunu sen de biliyorsun. İyi düşünürsen hatırlayacaksın. Bak. <laughs> Yazdı bıraktı.
Lisede en başarılı.
Çok seviyor. Şimdi ipucu vereceğim, benden öne geçeceğin için vermiyorum.
Yok verme.
<laughs> Kendi hakkıyla.
Haksızlıkla kazanmak istemiyorum. Hakkımla kazanacağım.
Hadi bakalım.
Tamam, çaylar elinden öper bu akşam.
Göreceğiz.
Ama bir süre koymalıyım bence ben. Yani Veysel sürekli böyle uzaklara bakarak düşünüyor. Bak anneme şipşak.
Dur be.
Çevir. İngilizce.
Aa evet.
Yani dil bilgisi nereden çıktı? Nereden geldi?
Salladım açıkçası.
<laughs> Berabere.
İngilizce hiç aklıma gelmedi. Ders deyince İngilizce hiç aklıma gelmedi. Kardeşim İngilizce öğretmenliği okuyor. Yazıklar olsun bana. Öndeydim en azından. Avantajımı sadece yitirdim. Ama hala kazanacağım.
Hadi bakalım. Bu arada son iki soru.
6-6.
Eyvah.
Ha, beraberlik olabilir. Yani neyse hepsi. Tamam.
Beraberlik de olabilir, şey de olabilir, bilmiyorum.
Hadi bakalım.
Hayatım boyunca en başarısız olduğum ders.
Hayatım boyunca en başarısız olduğun ders.
Yani zaten hep sevmiyorum. Ama çok da başarısızım yani. Beceremiyorum.
<laughs> Tamam.
Azmetsen becerirsin.
Ya basmıyor kafam o kadar. <laughs> Tamam mısın?
Ben %100 eminim bu sorudan.
Vallahi.
Yani Merve tarafından başka bir cevapsa da yanlıştır o. Doğru cevabı budur.
Tamam, çevir hadi.
Bendeki cevap da doğru.
Çeviriyorum.
Kimya. Coğrafya mı?
Sağını solunu bilmiyorsun.
Anasına benzemiş oğlum, anası da bilmiyor.
Fark etmez coğrafya yani. Sağını solunu
Hayır, kimya.
Coğrafya değil.
bilmiyor.
Kimyadan nefret ediyor.
Kimya.
Sebebini biliyorum ben onun ama asıl başarısız olduğu ders bu olmalı.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Kimya da değil. İkinci sevmediğim ders kimyaydı. İlki fizik.
Evet, fizikti. Allah kahretsin. <laughs>
Bence ben daha yakınım. Sağını solunu bilmiyor. Daha nasıl söyleyebilirim? İnkar da etmiyor. Bilmiyor gerçekten.
Ben de bilemiyorum oğlum, şaşırıyorum.
Sağ diyorum sola sinyal veriyor falan. Öyle yani.
Aynı ben.
Son soru mu kaldı?
Son soru. Şu an eşitsiniz. Bunu bilen kazanıyor ya da berabere kalıyorsunuz.
Eyvah.
Hayır ya, bir final sorusu şey yapılır yani.
Hayır, berabere
Hani kazananı.
Yapılır mı?
kalırsak çayı Merve yapar.
Olmaz öyle ya.
Olur, niye olmasın?
Çay yapmak Allah aşkına kurbanınız olsun
Ha, ne var ki?
Ya önemli olan kazanmak.
ya.
Ben Rize'den toplar getirir yaparım.
Yok yok, kazananı belirleyelim. Tamam sor.
O kadar seviyor.
Sor, ben kazanacağım. Annem bilemeyecek.
Tamam.
Eyvah.
Şu an Instagram'da kaç tane takipçim var? Ortalama hani yakında şey yaparsanız söylerseniz olur. Benimkiler kaç tane? Aa, şarjım bitiyor. Çabuk!
Evet.
Bir aklımda bir şey kaldı ama.
Instagram.
Bilmiyorum ki.
Instagram bir dakika. Instagram doğru. YouTube'a gitti aklım.
<laughs> YouTube'a az önce sordum ya.
YouTube'da video sordum bana.
Video sordum. Doğru, özür dilerim. Doğru.
Instagram o da.
Vallahi ben kaybettim.
Valla.
İnan ki.
<laughs> Hissediyor kadın. Yaklaşan bilir. Direkt net bir sayı vermek zorunda değilsiniz.
Evet, en yakın. Evet hadi. 3, 2, 1.
2, 1.
Hadi. Ben kazandım.
11.000. 11.000 anne. <laughs> 254.560. 251.000.
Tamam olsun, ben yakınlaştım.
Veysel daha yakın. Anne 11.000.
Hangisi?
250.000.
Ben kazandım.
Ben dedim bana kaybedeceğim diye.
<laughs> Bir final sorusu gelir dedi şimdi Veysel.
Ama 7-6 kazandım, beraberlik olsaydı o.
Allah Allah.
Ha istiyorsun ki 8-6 yeneyim. Olur.
<laughs> Dur, bir soru düşüneyim o zaman.
Hadi. Düşün.
Neyle alakalı olsa ki?
Hızlı, şarjım bitiyor.
Evet, şarjım bitiyor. Düşün Merve'yi düşün.
Hadi hadi. Annemin bilebileceği bir soru düşün.
Yo, genel soracağım. Bunu zaten hep dillendiriyorum. O yüzden bence bilirsiniz. Ben yaz insanı mıyım, kış insanı mıyım?
Cevap tamam. Hazır. 3, 2, 1.
Anne, o da yaz yazmış.
Yani 8 6 8 7.
Anne yine bildi.
Hala kaybettin evet.
Evet. Bir tane el ama.
Hep senin bu şey soruların, YouTube soruların beni mahvetti.
<laughs>
Ben yaşlı bir insanım, aklımda kalmıyor sayı rakam.
Ya seni kayırmak için saat kaçta doğduğunu sordu bu ya.
Aa.
Daha ne yapabilir? O soruyu bildin, fark o.
Yani bu kadar sorunun içinde bir toleranslı soru vardı, gerisi hep sana ait.
Sor ya sor. Git sor.
Bir tane daha sorayım.
Hadi hadi sor.
Tamam, bir tane daha.
Tamam sor sor hadi. Onu da bileceğim.
Saçlarımı ilk ne renge boyadım? İlk renkli yapmaya başladığımda ilk ne renk oldu saçlarım? Beraber boyattık anne. Kayırıyorum seni. Emrah abi boyadı. İlk boyattığımda kahverengiden uçlarına ilk ne attırdım ben?
Ne bileyim kızım, kaç sene geçti aradan.
Hadi Çeviriyorum. 3, 2, 1.
<laughs> Veysel bildi.
Ya.
İlk mor.
Mor mu?
İlk mor boyadık ya.
9-7.
Uçlarına.
Kızıl değil miydi kızım? Senin saçların ip aç kızıldı.
Hayır. Hayır, mora boyadık ilk. İlk boyadık.
O kadar çok boyadı ki onu bile unuttum.
Daha istiyor mu? Fark açılsın mı?
Hayır istemez daha.
9-7.
Tamam bitti.
Annem üzüldü ama.
Ya çay içer kendine gelir.
Yapılacak bir şey yok.
Bir şey olmaz.
Aynen şimdi bir demlik çay yaparım. O yenildiğimi de unuturum.
Oh, şöyle yapalım. Hareketimi yapayım. 9-7.
Eyvah kızlar beni gebertecek.
Ay bir de yazdı kocaman utanmadan anne.
Evet, şöyle yapalım. Evet, konuş hayatım. Şöyle yapalım.
Konuşamam.
Gülüm dedik. Eğer dedi damada yenilirsen dedi gözüme gözükme.
<laughs> Ama bir şey söyleyeceğim. Bence ikiniz de çok iyi bildiniz. Kıyasıya bir mücadeleydi. YouTube kısmı evet birazcık seni zorladı, fark ettim.
Ama sonrasından telafi etmek için sorular sordun, onları da bildim.
YouTube, Instagram. Ama heyecanlandı annem. Görmedin mi kadın daha videoya başlamadan tuvalete gitti, gelemedi.
Etkileniyorum bu ekrandan. Diyeceğimi de unutuyorum.
Annem gönüllerin kazananı. Annemin linkini istiyorlar.
Ya 3-0 önde başlasaydı o zaman. Ne diyeyim?
Evet, niçin öyle demedin o zaman? 3-0 önden başla diye. Hem kazandı hem de söyleniyor.
Ne diyeyim? Tamam, ne yapayım şimdi? Tamam, çayı ben demleyeyim. Hadi hadi onu da ben yapayım.
İstemez.
Tamam.
Veysel demlesin.
Yo ben yaparım.
Damadın elinden çay iç.
Ha, geleli 15 gün oldu daha çay içmedim onun elinden.
Oh.
Fırsat vermiyorsun ki. Ne zaman şey yapsam bakıyorum çay demleniyor zaten hazır.
Ama gerçekten teşekkür ederim. Beni bu kadar iyi tanıyan bir annem, çok iyi tanıyan bir eşim var.
Bu videonun aynısı.
Ben çok şey dinleyeceğim laf.
Hayır, sana kimse bir şey demez anne. Demeyin anneme bir şey. <laughs> Üzülüyor, yorumları okuyor.
Bence o yorumlardan ziyade Gül'ün teyze düşünüyor. <laughs>
Bu arada şarjım bitti. Ay bunun da şarjı yok. Hemen şey yapalım.
Hemencik kapatalım.
<laughs> Aynen. Arkadaşlarım umarım bu videoyu severek, beğenerek, gülerek, eğlenerek izlemişsinizdir. Umarım hoşunuza gitmiştir.
İnşallah.
Annemin çok üstüne gitmeyin. <laughs>
Evet bana bir şey yazmayın ne olursunuz, üzülüyorum.
Bu videomuzun kazananı Veysel Yiğit. Ama gönüllerin kazananı Nigar Kara.
Hayır ben kaybettim.
Bu kadar kabullenme be. <laughs>
Bir anneme moral şeyi verir misin? Niye şey yapıyorsun? Moral alkışı mı bu?
Evet.
Hepinizi kocaman öpüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Bye
Hoşça
Hoşçakalın.
bye.
kalın.
Bay bay.